Mısır mitolojisinde, antik ilk krallar dönemi. Sümer mitolojisinde, Tanrı Krallar dönemi. Yunan mitolojisinde, Olimpos, Tanrılar dönemi. Hint mitolojisinde, Büyük Tanrılar Enkarnasyonu dönemi. İskandinav mitolojisinde, Savaş Kahramanı Tanrılar dönemi. Türk mitolojisinde, Destan Tanrıları dönemi. Birbirlerine çok benzeyen, bu mitolojik tanrı krallarının, aynı efsaneden türemiş olması çok muhtemel. İslam'da, bu olağanüstü krallık dönemine, Azazil'in, şeytan olmadan önceki ve hemen sonraki döneminde rastlıyoruz. Hazreti Nuh'un tufanına kadar yaşanan dönem, efsanelerin çıkış noktası olabilir. Çünkü, Kur'an'da, insan, halef olarak yaratılmıştır. Yani öncesinde bozgunculuk yapıp, savaşlar yapan bir soyun yerine yaratılmıştır. Bu soy da, güçlü büyük cinlerdi. Sebe Suresi, 41. Ayette, şöyle geçer, onlar cinlerin büyüklerine tapardı. Evet, mitolojilerdeki, Tanrı Krallar, denen bu dönem, İslam'da tufan öncesi yaşamış, Azazil'in, Allah'a isyanından sonra, insanlardan çocuklar edineceğim, diye ant içtiği ve türediği, uzun ömürlü, dev cüsseli ve cinsi karışık ırkların, yaşadığı dönem, olabilir.